Evet arkadaşlar, şimdi bu anne çocuk sağlığının yani ikinci bölümün soru cevaplarına bakıyoruz, tamam mı? Bu soru cevaplardan gerçekten geliyor bu arada. Hızlı hızlı bakalım. Şimdi ana ölüm hızı neydi? Ana ne zaman oluyorduk biz? Hamileyiz, doğurduk. Ne zamanı? 42. güne kadar. Hatırlayın. Hamileler ne zaman dışarı çıksın der toplum. 40'ı çıkmadan çıkmazlar değil mi? Demek ki anaların ölüm zamanları bu zamanmış. Ona göre hızları belirliyoruz. Evet bu. Genel doğum hızı. Genel olarak kadınlar 15-49 yaş aralığında doğuruyorlar değil mi? Genel olarak demek ki bu yaş aralığına bakılıyor. Duyarlı mı? Değil tabii ki yani. Duyarlı olabilmesi için çok çok detaylı incele yapılması lazım. Çok detaylı, çok küçük ölçekliyse duyarlı, değilse hepsi duyarlı değil deniyor. Türkiye geneli genel doğurganlık hızı 2.26. Yani Türkiye'de her kadının başına 2.26 çocuk düşüyormuş gibi düşünün. İki çocuk. Yani düşün etrafından artık Türkiye'de gerçekten iki çocuk var. Tamam, 2.26. Kaba doğum binde kaç? 17.5. Kabaca doğum binde 17.5. Bilmiyorum, ezberleyeceksiniz. Ben ezberlemiştim. Anne ölüm oranı 100 binde 14.7. Ezberleyeceksiniz. Çocuk ölümlerinin nedeni ne olabilir? Çocuk doğdu, yazık daha ilk hafta, ilk ay ve ilk yılı değil mi? En tehlikeli dönemler. İlk hafta ölümlerin %63'üydü. Bakın bebek ölümlerinin %63'ü ilk hafta. Neden? Yetersiz beslenemiyor. Belki annesinin sütü bile yok. Çok kötü Afrika'da, Doğu Akdeniz'de, Uzak Doğu'da bir yerlerde. Yani en kötüsü malnutrition, nutrisyon falan. Yani İngilizce aslında malnutrition, mal demek yetersiz, kötü demektir. Hani ne yazık ki argoda da diyorlar ya mal mısın falan diye, yani kötü, bozuk filan filan gibi aklınıza gelsin. Mal kelimesi görüyorsanız yetersiz beslenme. Nutrition zaten. Sonra ne olabilir? Hijyen. Gene yabancı bir kelime değil mi? Hijyeni kullanıyoruz. Yani temizliğin olmadığı, pislik, pis ortamlar. Sonra suyun kirli olması. Bir de sanitasyon diyorlar. Bu da suyun kirli mi demekti bilmiyorum. Sanitasyon ne demekti bilmiyorum. Sanitasyon. Mal, kötü, yetersiz beslenme, malnutrition. Suyun kötü olması, hijyen, bir de sanitasyon. Bunları bence tahmin edersiniz zaten. 4 tane. 5 şık çıkıyor, 4'ünü bildiniz. Tamam mı?
Bebek ölüm hızı 11. 11 bebek. Nasıl akılda tutabilirsiniz? Bebeklerin böyle iki ayakları var ya. Böyle minik minik bir bir böyle 11 bebek ölüm hızı. Ne yazık ki. 5 yaş altı ölüm hızı. 5 yaş çok önemli. 5 yaşa kadar bakılıyor ölümlerde çünkü. Binde 12.4. Yazın valla. 5 yaş altında 12. Bir yılda 14'tü değil mi? Ha, anneler 14 ölüyor. Çocuklar 5 yaşa kadar 12 ölüyor. Kabaca da 17. Bak 14, bu 12. Yani birileri ben böyle <laughs> hesaplar yaparım mesela. 14, 12 ya. 4 ile 2'yi topladım, bu bozukluklar da tuttu. 6, 7, 17 de kabacaymış. Tamam, kaba doğum hızı 17.5'ti mesela. 17 yeter zaten, çıkmaz yani. 17. 5 yaşa kadar 14'lü, annelerde 12 ölüyordu. Yok 5 yaş. Ha, çok uzun bir süreç ya. Bu 5 yaşa kadar 12, anneler 14 ölüyor. Anneler çok ölüyor gerçekten. Her gün 830 tane mi anne ölüyor. Anneler 14 ölüyor. Çocuklar 5 yaşa kadar 12 ölüyor. Ama kabaca 17 ölünüyor. Bence ezberlediniz. Bu postu postaneden den sonra yazdıktan sonra postane postten sonra demek. Post neonatal. Post'ten sonraydı. Neden sonra? Neo yeni, natal yeni doğan. Yeni doğandan sonra yeni doğan 28'i güne kadar. Yani 28'den 365'e bir yıla tamamlanana kadar dönem post neonatal. Çok hızlı konuştum değil mi? Evet. Bakın neo yeni demekti. Neo, neo yeni mi doğru? Yeni bebeğin mi oldu? Neo yeni bebeğin mi oldu? Neo yeni, neonatal, yeni doğan. 07 ilk hafta 28'e kadar ilk ay artık bebekliğini tamamladı o. 28'den 365'e kadar bir yıla tamamlanana kadar da post neonatal. Bundan sonra post neonatal artık bebek, tamam mı? Post neonatal dönemde. İşte o zamanki ölümler bunların hepsinin %36'sı.
Anne sağlığını gösteren ölçümler nelerdir? Bak bunları gördük. Ne vardı? İlk önce kabaca bir hesap yapıyorduk. Kabaca. Bütün ülke nüfusunu bütün kadınlara falan bölüyorduk hatırlarsanız. Sonra diyorduk yani bu kadar abartmayalım, biraz daha genelleştirelim bu olayı. Hani kadın doğurabilir kadınları alalım sadece. Genel olarak kimler doğurabiliyor aldık genel. Yani biraz daha duyarlı yapalım dedik. Hani yaşlara göre bakalım dedik. Tamam. Bunlar hızlar bitti. Şimdi ölümler geldi. Ana ölüm hızı var. Anne çocuk ölüm hızı var. Değil mi? Sonra neler var? Neler var? <laughs> Kaba doğum hızı, genel doğurganlık hızı, yaşa özel doğurganlık hızı, çocuk kadın oranı, ana ölüm hızı, toplam düşük hızı, isteyerek düşük hızı, kontraseptif yöntem uygulamaları. Bak bunlar gelmiyor ha, ben size söyleyeyim. Bunlar hiçbir gelmez ha. Bunlar gelir. İstiyorsanız da bunları kitaptan dökün. Ya da ben size okuyayım. Kontraseptif yöntem uygulamaları, doğum öncesi bakım alan gebe oranı, doğum sonu bakım alanların oranı, jinekolojik hastalıklar prevalansı yani aralığı, obstetrik komplikasyonların görülme oranı, kadının statüsü, hastanede ve sağlık personeli yardımıyla yapılan doğumların oranı. Ben bunları ezberlememiştim. Ötekiler geliyor. Sağlık göstergeleri. 3 tür ölçüm var. Sağlık göstergeleri 3'e göre. Yaşa özel doğurganlık oranı değil mi? Yaşa özel. Mesela işte 25 29'du galiba değil mi? Evet. 25-29 en doğurgan bulunmuş. Niye? Yaşa özel doğurganlık oranını buldum ben çünkü. Üreme var. Bir dakika. Ha, 3 tür ölçüm var. Bak bu da geldi bu arada. Ha, kesin gelir. 3 tür ölçüm. Neye göre ölçüm yapıyorsunuz? Ne araçla ölçüyorsunuz? Ölçümü neye göre yapıyorsunuz? Oran, orantı, hız. Oran, orantı, hız. Bu ikisi gelir abi, kesin gelir. Oran, orantıdan birinin tarifi kesin gelir. Bunlar ölçümler. Neye göre ölçüm yapıyorum? Bunlar. Bunlar neydi? Göstergelerdi. Üreme sağlığı hakkında bilgi. Üreme sağlığı hakkında bilgi bu diyor ki yani hastalık, sakatlık olmaması değil. Bu bir insanın fiziksel, zihinsel ve sosyal yönden, fiziksel, zihinsel ve sosyal yönden tam sağlık, tam iyi, iyilik halinin göstergesidir. İyiysem sağlıklıyımdır. Bu üreme sağlığı da aynı şey oluyor. Kaba doğum hızı, aman kabaca aldım, bütün ülkeyi aldım hatırlarsanız.
İşte duyarlı değil. Çocuk kadın oranı verdim. Çocuk ve kadın oranı o kadar zordu ki 5 yılda alıyordum ben. Son 5 yılın nüfus sayımını alıyordum. Çocuk ve kadın. Çocuk 5 harfli, kadın 5 harfli. Ay 5, 5, son 5 yılın alıyorum. Bakın unutmayın. Bu kadar. Sonra sorular var. Soruları bence bilirsiniz. Çünkü anlattığım şeylerin hepsi. Unutmayın bakın oran orantı hız. Bak mesela burada bir tane fark diye bir şey koymuş. Dördüncüsü yok mesela. Oran orantı hız. Bunlar ölçümlerdi değil mi? Düşük oranları da vardı sağlıkta. İsteyerek düşük oranı da vardı mesela. Böyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. <laughs> Sevgiyle kalın. Alçak gönüllü kalın. Kibirlenmeyin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.